Yomra'da görmekteyiz. Genel Başkanımızın ve Cumhurbaşkanı adayımız Temel Karamollaoğlu'nun resmi demek ki birilerine iyi batmıştır. Ama bunu söylüyoruz. Bunun arkasında duracağız. Araklı Eski Belediye Başkanı ve de Trabzon Saadet Partisi Milletvekili Ümit Çebi olarak Allah'ıma yemin olsun söylüyorum. Bunun hesabını soracağız. Ama biz birileri gibi mafyavari değil, adaletle kanun önünde Allah'a yemin olsun bunun hesabını soracağız. Bu resme kimin zararı vardı? Mal sahibine korkunç baskı yapılarak bu resmin sökülmesini biz Allah'a havale ediyoruz. Ve de diyoruz, dere gider kumu kalır. Bir gün bunu sökenler, yüksek makamda olanlar bunların hesabını verir ve verecek. Bunu açık söylüyorum. Yomra'da işte adalet ve işte hukuk. Yomra'nın siyasileri, en yetkili siyasileri. Bu resmin, bu afişin sökülmesi için korkunç baskı yapmışlardır mal sahibine ve bu resim buradan bugün kaldırılmaktadır. Biz bunun, bu protost, bunu buradan protesto ediyoruz. Buradan lanetliyoruz. Türkiye'de seçim mi var? Yoksa değerli kardeşlerim Yomralılar, Türkiye'de bir savaş mı var? Bunu anladığımız yok. Ben tekrar söylüyorum. Biz Cumhurbaşkanımızın resminin burada olmasına itirazımız yok. Ama bizim resmimizin olmasından kimler rahatsız oldu? Kimlere battı? Gerçekten bunu ben çok ama çok merak ediyorum. Ve bunu Türk halkının vicdanlarına bırakıyorum. İşte Türkiye, işte adalet, işte hukuk, işte kanun ve işte zorbalık. Ama diyoruz ya, korkunun ecele faydası yok.
yirmi beş Haziran'da
Korkunun ecele faydası yok. Bu korkmanın ifadesidir. Korkunun ecele faydası olmayacak. Biz bu ülkede ne yaparsa yapsınlar iktidar olacağız. Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Temel Karamollaoğlu Cumhurbaşkanı olacak. Biz adaletle, hukukla bunun hesabını soracağız. Baskıyla değil, zorbalıkla değil, faşist anlayışla değil, adaletle bunun hesabını soracağız.